Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir mercimek salatası tarifi vereceğim. Bol vitaminli, proteinli, yani besin değeri yüksek olan doyurucu ve besleyici bir salata. Burada da görmüş olduğunuz gibi içinde yok yok, bol sebzeli, yeşillikli ve mercimekli bir salata ve tadına da doyum olmuyor. Ve hemen tarife geçiyorum. Önce kısa bir malzemeleri göstereyim sizlere. İlk önce haşlanmış mercimek gerekiyor. Ve haşlanmış mısır ve kornişon turşusu. Yeşillik olarak roka veya salata yaprakları olabilir. Kırmızı biber, taze soğan, havuç ve burada maydanoz görüyorsunuz. Ve bunları da doğradım. Dereotu ve nane. Yani bol yeşillikli olacak bu salatamız. Yeşil biber ve burada da e, kornişon turşusunun suyu. Bu da giriyor. Bu püf noktası bu salatanın. Limon, nar ekşisi, zeytinyağı ve tuz. Bütün malzemelerin miktarlarını videomun altında açıklamada bulabilirsiniz. İlk önce soymuş olduğum havuçları rendeliyorum. Ve şimdi kırmızı biberimi küçük küçük doğruyorum. Sıra geldi yeşil biberlere. Bunların da sapını ayırdıktan sonra küçük küçük doğruyorum. Ve aynı şekilde taze soğanların da saplarını ayırdıktan sonra küçük küçük doğruyorum. Tabii ki bütün sebzelerimi önceden güzel bir şekilde suda yıkadım. Şimdi sıra geldi kornişonlara. Bunları da küçük küçük doğruyorum. Kornişonlarınız çok tuzluysa biraz daha az doğrayabilirsiniz veya daha sonra daha az tuz atabilirsiniz. Bu yüzden tuz miktarı vermiyorum. Rokaları da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum veya salata yaprakları da olabilir. Ve tabii ki maydanozu da kıyıyorum.
Ve salatanın içine katıyorum ve doğramış olduğum, yani kıymış olduğum dereotu ve naneyi de ekliyorum. Nane bu arada şart değil. Nane veya dereotu ekleyebilirsiniz. Ve haşlanmış mercimekleri şimdi katıyorum salatama ve haşlanmış mısır tanelerini. Ve şimdi sıra geldi sosuna. Bunun için nar ekşisi gerekiyor. Ve tabii ki tuz. Tuz miktarını gerçekten kornişonunuzun tuzluğuna göre, e, değerlendirin. Zeytinyağı ve limon. Ve şimdi sıra geldi kornişon turşusunun suyuna. Bu da püf noktası bu salatanın. Bu gerçekten çok güzel lezzet veriyor salataya. Bence bu salatanın olmazsa olmazı. Kornişon, e, turşusunun bu arada tabii ki kaliteli ve iyi olmasına bakın ve, e, ona göre de suyu o kadar lezzetli olacaktır. Ve şimdi hepsini karıştırıyorum ve salatam bitmiştir. Bu kadar. Evet, aynen böyle servis yapabilirsiniz. Tabii ki bu salatanın yanına hiç ekmek yemiyorum. Gerek de yok. Çünkü mercimekten dolayı çok doyurucu. Zaten içinde yok yok. Proteini var, karbonhidratı var, bol vitamini var. Yani mikro ve makro değerleri çok yüksek olan bir salata ve gerçekten hiçbir şey yanına yemeden doyurucu bir, e, ana yemek kıvamında. Ben genelde böyle salataları öğlen yemeğine yapıyorum ve karnım gerçekten uzun süre acıkmıyor. Size de tavsiye ederim. Herkese çok uyan, çok sağlıklı bir salata. Kilo vermek isteyenlere çok uygun, sporculara örneğin, çünkü içinde bol protein var, veya fit kalmak isteyenlere, vejetaryen beslenenlere ve aynı zamanda karışık beslenenlere de yüksek protein, vitamin ve mineralleri olduğu için çok besleyici ve doyurucu bir salata. Böyle muhakkak deneyin. Dediğim gibi püf noktası kornişon turşusunun suyu, ama tuzuna çok dikkat edin. Tuzu bence en son katın. Benim kullandığım, e, kornişon, yani turşu suyu çok az tuzlu olduğu için daha fazla tuz kattım. Siz bence önce tuzuna bakıp sonradan katabilirsiniz. Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım tarifim hoşunuza gider ve denersiniz. Ve bana da yazmayı sakın unutmayın. Ve bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.